Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, saks mavisi yazmama böyle yavru ağzı rengimle bir oya yapacağım. E, renk uyumunun nasıl olacağını ben de çok merak ediyorum. Bugün de böyle değişik renkler tercih etmek istedim. Yazmamın kenarını iki numara altın başakla tığlamıştım. E, bunda numara yazmamışım. Leylak marka. yirmi bir numarada tığım var. Oyamın çimenini yaparak başlayacağım. Çok kolay bir çimeni olacak. İpimi tığıma sabitledim. Hemen şöyle tığ battımdan giriyorum. Buraya da sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkardım tığımdan. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle e, aradan girip kapatıyorum. Kalan kısma da üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Aynı tığ battısına battım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. bir, iki, üç seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Yuvama girdim. E, aynı tığ battısına girdim, kapattım. bir, iki, üç. Şimdi bu çimenden birkaç tane yapıp geliyorum. Evet, bakın bir, iki, üç, dört tane yaptım. Şimdi beşinciyi böyle e, bırakıyorum. Beşincinin üstüne on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirip buradaki bir önceki çimenimin tepesine battım, kapattım. bir, iki zincir çektim. Ön yüzünü çevirdim. Bir defa doladım. Buraya yaprak yapacağım şimdi. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. iki, iki defa doladım. iki, iki, iki alarak çıkardım. Tekrar iki defa doladım. bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. bir, iki, üç defa doladım. iki, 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 iki alarak çıkardım. bir, iki, üç defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkardım tığımdan. Burada beş tane zincir çekiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş. İki trabzanımın arasından girip kapatıyorum. Aşağı doğru e, sık iğneler yapıyoruz. Aldığı kadar yapacağım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Yedinciyi de yuvaya yapalım. Bakalım güzel oldu. Evet. Şimdi burada beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Zincirimin üstüne minicik bir örümcek yapıyorum. Bakın ne kadar minik olduğunu görüyorsunuzdur. İki defa doladım, yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne bir örümcek daha yaptım. İki defa doladım, yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. Bir örümcek daha yapıyorum. İki defa doladım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. Bir örümcek daha yapıyorum araya. Şimdi başta beş zincir çekmiştik. Burada da beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın örümcekten sonra beş zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. üç sık iğne ile aşağı iniyoruz. bir, iki, üç. Aynı tığ battısına battım, kapattım. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. üç seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir aradan girdim, kapattım. Tekrardan üç tane sık iğne yapıyorum. Birinciyi yaptım. iki, üç. Aynı tığ battısına battım, kapattım. Bu çimenden şimdi birkaç tane daha yapacağım. Böyle yazmanın üstünde anlatacağım. Renk daha güzel görünüyor. Bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altıncı çimeni de yaparken altıncıdan dönüyorum arkadaşlar. on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Çevirdim oyamın tersini. Buradaki Yani bir önceki tomurcuğuma sabitledim. İki zincir çekip buraya yine yaprak yapmaya başlıyoruz. Ben şimdi bu yaprağımı tamamlamayacağım. Şöyle bırakacağım burada. Amaç sadece nasıl devam ettiğini görmenizi istememdi. Buradan sonrasını anlatarak da tarif edebilirim ve anlayacağınızı da düşünüyorum. Evet, bakın böyle arkadaşlar. E, modelimizi yaptıktan, şu üst kısmı da oluşturduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, çimen yaptım ve altıncıyı tamamlamadan geri döndüm. Burayı da aynı bu şekilde yaprak yapıp çiçek kısmını oluşturduktan sonra yine altı tane yapıp altıncıyı tam yapmadan geri döneceğiz. Bu şekilde çimen kısmı kendini tekrar ediyor. Evet, şimdi ben hemen üst kısmını da size göstermek istiyorum. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi burada ilk örümceğimin üstteki iki kanadından giriyorum. Bir kanat altta kalıyor, bakın. Görüyorsunuzdur. Evet, buraya sabitledim şu anda. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki defa tığıma doladım. Yine aynı yerden gireceğiz hep. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. Burada beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle aradan girdim. beş zincirimi kapattım. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Şimdi buradan ilmek toplayacağız. Şeker oyası olacak üst kısmı. bir, iki, sadece topladıklarımı sayıyorum. Tığımdakini saymıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu da bakın yeşil yuvamdan girdim, aldım. on. Şimdi hepsinden ipimi aldım. Hepsinden birden çıkıyorum. Kapattım, ipimi aldım. Bakın ger, gerdirmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şu üstte iki zincirim var. iki zincirimin altından bakın görüyorsunuz girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buraya kapatıyorum yine. Yeşil yuvamın içine kapatıyorum. Bir zincir çektim. Yandakine geçiyorum.
bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma iki defa doladım. Yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki defa da çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle aradan giriyorum, kapatıyorum. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya şimdi tığımdakini saymadan dokuz tane ilmek toplayacağım. bir, doladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir de yeşil yuvadan alıyorum. on. Hepsini birden tığımdan çıkardım. Sıkmadan kapatıyorum. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Burada iki zincirim var. iki zincirimin altından giriyorum. Bakın. Kapattım. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Aynı yuvama girdim. Kapattım. Araya bir zincir. Şimdi bu ikisini de aynı bunun gibi yapalım. Sonuncuyu da tamamladım ve e, burada kenardaki ilk çimenime batıyorum, kapatıyorum, bir zincir çekip kesiyorum. Evet, modelimiz böyleydi arkadaşlar. Ben şimdi bunun yanına iki tane daha yapıp ütüleyip size göstermek istiyorum. Anlatımımız bu kadardı. Evet, şimdi hemen dediğim gibi yapıp ütüleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, yanına bir iki tane daha yapınca modelimiz böyle oldu. Ee, özellikle renk konusunda ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Bu yazmaya bu renkler yapılır mı? Ee, birçoğunuzun zevkine uymayabilir. Yani e, mavi yazmada somon rengi ne alaka diyebilirsiniz. Ama değişiklik arayanların hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Evet, böyleydi. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.